Bir daha buraya geleceğimi ve bunun karşılıksız kalmayacağını hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
I saw it, make myself turn to the floor. I know you want it. You fucking got it.
Hadi. Hadi hepiniz vurun. Birinizin vuruşu yetmez. Hepinizin vuruşu lazım.
DJ TLS da ZL, é o brabo da putaria.
Memur Bey, şöyle yapalım. Silahınızı hayır, bırak o silahı.
Traz ela joga Frente.
Bırak dedim değil mi? Arkadaşlarım nerede? Roxy'nin babasıyım oğlum ben. Ben konsey kalesinin babasıyım lan. Ben konseyin içinden geçtim oğlum. He won't able to do anything to me. Bu bende olduğu sürece o bana hiçbir şey yapamaz.
Kılıcımı çarpmak ister misin?
Adios amigos bebeğim.
Bize maske taktı dostlarım. Bizi şu an resmen kölesi yapacak.
Karanlık hep sizinle olsun.
Şu anda Brian'e karşı koyamıyorum. Mümkün değil. Yani şu anda onun gücüne erişmek mümkün değil. Dostlarım üçüncüsü orada, üçüncüsü orada, üçüncüsü orada, üçüncüsü dostlarım üçüncüsü orada. Üçüncüsü orada. Dostlarım orada. Bugün Minecraft'ta arkadaşlarımı Kadıköy Boğası olarak trollüyorum.
Ne hisset ne de söyle.
Yorumlarda hep istemiştiniz. Demiştiniz ki abi Kadıköy Boğası olarak köydeki herkesi trolle demiştiniz ve bugün
Canımı yakıyor veda sözlerin. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Alemi.
Saha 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 no popozão. Saha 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 saha.
Já que tu quer ir. Já que tu quer ir.
de Kevin içeriye girdi. Kevin da bir şeyleri anlayacak. Chris ve Dane ve Dave ne karıştırıyor? Yüce Usta'yla bunun ne alakası var?
BoraLo, şu an her şeyi anlatamam. Ama söyleyeceğim şey şu: Chris konseye girdi. Her şeyi anlatacağım, merak
Tu gosta, nós não é os velho da lancha. Tu gosta, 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 gosta. Tu gosta, nós não é os velho da lancha. Tu gosta, gosta, gosta.
İşlerinizi bitireceğim kardeş.
O maske ne lan öyle? Beni mi korkutmaya çalıştınız?
Sana küçük bir şaka yaptık. Hoş geldin şakası.
Ulan sen var ya!
But you need to be with people who accept you for who you are, and they're out there. You should never apologize for being you.
Dostlarım saldırıyor. Ölmüyorlar.
Git lan.
Samantha bırak kızı ya.
Git lan.
Bırak lan.
Samantha mamanta geride kaldın, yat aşağı.
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san san. Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı? Şeffaf. Peki görebilir miyiz bro?
Gel bebeğim.
Chris! Chris! Dostlarım Chris Codman server'da. Chris 1545 şu anda Codman server. Server. Sonunda Codman server'la tanıştım.
Gel hadi korkak herif, bak gördün mü, vurulmuyor sana işte, vurulmuyor, anlamıyorsun. Yumruklarım. Ulan sana vurulsaydı var ya, neler yapardım bir bilsen.
Desce até o chão, desce até o chão, desce, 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 desce até o chão.
Ela pica de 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 quatro.
俺はストライカーだ。
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gür.
Vai sentar nos talibã, vai sentar nos talibã, tali, tali, tali.
奪ってみろ、キング。
Hoje no baile ela tá demais, porra, que mulher gostosa, tem que ver o que ela faz quando ela passa na frente da tropa. Ela empina o popozão do jeitinho que o bonde gosta. Vai, joga o rabetão da pistola. Vai, joga o rabetão da pistola. Vai, joga o rabetão da pistola. Joga pra trás, joga pra frente. Hoje vai ter putaria. A doidona de maconha, sarrando no pau dos cria. Joga pra trás, joga pra frente. Hoje vai ter putaria. A doidona de maconha, sarrando no pau dos cria. Vai, joga o rabetão da pistola. Vai, joga o rabetão.